Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ödül avı oynuyoruz. Hadi beyler, hazırları verelim.
Evet beyler.
Yanımda gene Metan var ve Ecemina.
Tamam.
Metan gene bize gelecektir diye düşünüyorum. Değil mi Metan?
Evet dedim. Ne oldu şimdi?
Çıka bastı. Neyse hadi. Hazır.
Hazırları verelim. Hazırları verelim arkadaşlar.
Hazır hazır hazır. Hadi Metan, Ecemina. Metan ver, Ecemina ver.
Hazırları verdim arkadaşlar.
Sakın o çıka basmayın. Hadi.
Hazır mıyız beyler?
Evet hadi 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 hadi.
Lan!
Elmas kapmacı mı? Bu elmas kapmacıyı kim açtı?
Ben değil valla. Ben de değil.
Kim açtı acaba? Neyse.
Benim zaten hiç elmas kapmam yok ki.
Böyle bir yenelim. Sakla sakla sakla.
Ben Allah açacağım.
Öldüm.
Yanımda ben açayım de.
Hadi Ecemina, ne yapıyorsun sen orada?
Lan tuzak.
Ecemina çık çık oradan çık.
Evine savaş açtı. Öldüm. Öldüm arkadaşlar. Ay beni öldürdü. Öldü bu. Bir tane. Ay lan.
Yeniliyorum, ölüyorum.
Ölemezsin. Ben hala ayaktayım. Öldüm gene ya.
Ölüyorum, ölüyorum. Yeniliyoruz, yeniliyoruz. Kırmızı takım.
Komşu komşu evde yokuz.
Oha. Oğlum yolla da öldürüyorlar.
Sesli öldürüyorlar. Hayır. Hayır.
Hadi be, şuradan vurardım var ya. Vurdum vurdum vurdum. Neyse. Zaten biz bunu oynamıyorduk ki. Çık.
Abi maç oynayalım mı?
Maç mı Metan?
Evet maç.
Aa dur, şunu oynayalım. Knockout. Siz hiç bunu oynamamışsınızdır. Hadi.
Burada ne yapacağız?
Adamları öldüreceğiz yine. Hadi hadi hazırları alalım.
Hazırlayıverdim.
Yalnız ölen bir daha canlanamıyor.
Girsene sus.
<clears throat> Metan hadi.
Oradan bir daha canlanamıyor mu?
Metan.
Öldüm.
Ecemina.
Öldüm ben. Ecemin abi öldüm. Tek abim kaldı.
Lan bu ne?
Öldüm arkadaşlar.
Öleceğim öleceğim. Öldüm ya. İlk maçı kaybettik.
Bu da
Şşş, bir ses geldi gördün mü?
Allah.
2 dakikada.
bir tane abla.
Allah öldürün. Metan.
Ben savaş açacağım.
Metan vur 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 vur. Zaten alabileceğimizi sanmıyorduk. Evet yenildik. Başka bir oyuna girelim şimdi.
Maç maç abi maç.
Tamam gireceğiz daha. Maç. Hadi. İstediğin oldu mu Metan? Hadi Ecem'le.
Abim çılgın oldu.
Hadi hadi.
Top bende, top bende, top bende.
Kaleye kale kale kale.
Metan. Metan.
Topu aldılar.
Ben kaledeyim.
Ecem'le vur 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 vur.
Hayır.
Ya gole yapıştırdılar.
Aa.
Ya. Direkt öldüm.
Ben gol yedim. Metan maç nasıldı? Yendik mi şimdi?
Yenemedim.
O yüzden başka bir oyuna gidiyoruz.
Tekrar maç.
No.
Bunda ne yapacağız?
Soygun. Hadi Ecem'le. Hadi.
Hadi. Hadi verdim.
Soygun.
Adam mı öldüreceğiz? Ha, kuleyi patlat.
Yok.
Kulemi patlat ya.
Oyun dondu.
Ben kendi kulemi patlat.
Ecem ya sen orada ne yapıyorsun ya?
<laughs> Alay çekiyorum.
Ben gidiyorum kulelerine.
Ben de gidiyorum. Metan arkanda adam var.
Öldüm ben 2 dakikada be.
Biliyorum. Ateş! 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 Öldüm.
Aa, my God ya. Hayır.
Ölüyorum.
Ben çekimler kafam karıştı.
Öldü.
Şimdi.
Adamlar burada bizim kulemize vuruyor. Ecem abi ruhu duymuyor. Hadi.
Vurmaya çalışıyorum onu.
<laughs>
Şimdi sen görürsün canım.
Öldüm ya.
Yardım edin.
Öldüm.
Hadi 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 vur vur vur.
Aa, bizim kaleye vuruyor.
Kaleye vurmadım.
İki kişi ya, yardım edin.
Buna vuruyor.
Vur tekrar. Allah.
Hayır.
<clears throat> Ecemina vur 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 vur.
Lan beni mi bıçaklıyorsun?
Geberteceğim lan sizi, geberteceğim geberteceğim.
Lan beni mi?
Lan öldürün lan şunları.
Öldü.
Öldürün şunları. Öldürün şunları.
Öldü.
Yoksa yenileceğiz. Metal.
Arkadaşlar.
Metal şunları öldür. Siz öldürün, ben de kuleye gidiyorum. Ecem'le arkanda.
Ya yardım edin.
Metan Metan.
Dur ben kendi kulemi patlatacağım.
Öyle bir şey yok Metan.
Hayır.
Ecem'le gel şu kuleye vur diyecektim ki. Metan'a helal olsun. Niye geliyorsun peşimizden? Bu sefer Metan sen kaleyi koru. Metan sen kaleyi koru. Ecem'le ile ben gidip saldıralım kuleye. Hadi. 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 Ha. Bu sefer Ecem'le veya sen kuleyi koru Ecem'le.
Neden?
Çimenlere saklan.
Baban.
Ben ne yapacağım abi?
Hayır ben burada. Ben sen.
Sen kuleyi koru Metan. Çimenlere saklan. Ha, oraya saklan.
Çimene saklanıp mı koruyacağım?
Aha. Adam gelirse öldür.
Ay öldüm gittim.
Arkaya mı karşıya mı?
Bu mu lan adam?
Geliyor. Geldi adam.
Adam!
Bu mu lan adam?
Adam! Hadi lan!
Ay ölüyorum.
Lan mermim bitti.
Metan öleceğim.
Öldü.
Metan kuleyi koru. Ne olursa olsun. Ecem'e gel kuleye vur Ecem'ine. Gel kuleye vur vur vur. Ecem'e gel kuleye vur vur vur. Ecem'ine gel buraya. Kuleye vur. Vur vur vur.
Öldü.
Tamam. Biz şu anda iki kişi dalıyoruz kuleye. Metan koru kuleyi. Metan koru kuleyi. Metan koru kuleyi. Metan koru kuleyi.
Öldü.
Ecem'ine hadi daha hızlı Ecem'ine. Hadi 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 hadi. Ya. Ne?
Kuleye patlattı.
Metan neyse güzeldi. Az kalsın yeniyorduk. Gene öyle taktik. Hadi tekrar.
Tek.
Hadi hadi.
Abi maç oynayalım maç.
Abi Ecem'le niye çıkıyorum ya? Maç mı oynayalım Metan?
Abi evet.
Ama hemen açıyorum, hemen açıyorum.
Ama çimenli maç, çimenli.
Bak bu işte. Hadi savaş topu. Hazırları alalım, alalım, alalım.
Aldık aldık. Ay.
Ben bu nedense bu karakteri çok sevdim. Metan.
Top bende.
Metan at, at topu.
Hadi.
Götür kaleye. Helal.
Aferin be bize. Aferin.
Ben olmasaydım
Çıldırdım.
Hadi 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 hadi.
sizin kaleye gol.
Ben çektim, ben çektim. Metan götür, Metan götür, Metan.
Öldüm öldüm.
Ecem'le vur adamları, Ecem'le vur adamları, vur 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 vur. Metan hadi hadi hadi.
Öldüm gittim.
Metan git. Git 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 Metan git.
Top bende.
Metan git sen, Metan git sen. Metan git sen, Metan git sen.
Öldüm.
Ben de öldüm. Ecem'le vur vur vur. Tıkla tıkla.
Öldüm.
Hayır. Hayır.
Top bende.
Vur. Metan ben onları oyaladım.
Top bende.
Metan git git git. Metan git koş. Metan koş. Metan hadi.
Ah işte böyle oldu. Ah bu bizim ayımızmış.
Hadi yes. Metan helal olsun. Arkadaşlar ben oynadım. Metan'a bakıyordum çünkü. Neyse. Güzeldi Metan çak. Çak.
Elime hiç gol atamadınız.
Tamam.
Ben olmasaydım kaleye gol atmışlardı.
Yo. Hadi.
Ben bu karakterimi değiştireceğim.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Beğenmiş.
Görüşürüz.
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 Biz video çekelim.